Hey hey gencolar, bir Lejyoner Tips videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yirmi bir Temmuz analizlerini yapacağız. Ee, biliyorsunuz birkaç gündür video atmıyorum. Neden atmıyorsunuz diye soracak olursanız, e, maç yoktu. Gerçekten oynayabileceğimiz maç yoktu. Zaten iddiada kazanmak istiyorsak her gün bahis almayacağız arkadaşlar. Ee, son birkaç kombinimiz yattı maalesef. Kasamız biraz düştü ama e, biliyorsunuz biz bu kasaları üç binlerden falan topladık ve e, yirmi bin lira kadar çıktık. Şu an bir sekiz, e, yani yaklaşık dokuz lira kombin, e, dokuz lira kasamız var ama ben bugün kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü gerçekten güzel maçlar var ve bunları takip etmenizi istiyorum. E, biliyorsunuz golvar yüz on beş nokta com'da oynuyoruz arkadaşlar. Golvar yüz on beş nokta com'da gerçekten bugün için bize güzel oranlar verilmiş. Özellikle kasa maçımı seçeceğim. E, Olympiakos maçında e, bize müthiş oranlar verilmiş. Yani farklı sitelerde bir sıfır beş olan oranı biz, bize burada bir on altı oran veriyor. Karşı teklifimizi de alırız. Gol var yüz on beşin biliyorsunuz özel bir, e, oran teklifi de oluyor. Onu da alırız arkadaşlar. Bu şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. E, biliyorsunuz mentalitemi her zaman anlatıyorum. Tek kasa tek kombin yapıyoruz. E, tek kasa maçımız Olympiakos maçı ve Strømsgodset P S V Galatasaray maçlarını, e, bunları şey yaparak kombinleyerek oynayacağız. İlk olarak Olympiakos maçından bahsedeceğim. Olympiakos arkadaşlar Neftçi Bakü karşısında gerçekten, e, muazzam bir oyun sergileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü evinde Olympiakos kimleri devirdi kimlere. Yani Olympiakos zaten Yunanistan Ligi'nin en sağlam takımlarından bir tanesi. Kadro kalitesi muazzam, e, çok iyi oyunculara sahip. Avrupa Kupası'nda da iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'ne kalabileceğini düşünüyorum. Neftçi Bakü evet ilk turda güzel işler başardı ama Olympiakos'a karşı hiçbir şansı yok. Ben burada karşı teklifini alacağım arkadaşlar şeyin, e, golvar yüz on beş nokta com'un ve ben bu maça beş bin lira basacağım. beş bin lira bastığımızda bu maça arkadaşlar dokuz yüz yetmiş beş lira bir bizim kazancımız olacak. Gerçekten muazzam bir kazanç. Bu şekilde arkadaşlar oynayacağım. Daha sonra diğer kombinlerimizden bahsedeceğim size. Ee, Odds B K maçından bahsedeceğim. Ben onu da alalım karşımıza. Odds B K karşılaşmasında ben, e, iki takımın da goller atabileceğini düşünüyorum. Yani iki takım da gol atmasa bile bir buçuk üstün çıkacağını düşünüyorum. Çünkü, e, iki takım da birbirine gerçekten çok yakın. Strømsgodset'in defansı da sağlam bir defans değil. Bu yüzden goller çıkacaktır diye düşünüyorum. P S V maçında, P S V Galatasaray maçında da ben açıkçası temsilcimizin goller atabileceğini düşünüyorum. P S V'nin de defansının kötü bir defans olduğunu biliyorsunuz. Onlar da gol atacaktır diye düşünüyorum. Goller çıkacağını düşünüyorum. Bir buçuk üstün her türlü çıkacağını düşünüyorum. Baktığınızda bir kırk sekiz oranımız oluyor arkadaşlar. bir kırk sekiz orana ben bin lira basacağım.
Buradan da dört yüz seksen beş lira gibi bir kazancımız olacak. Bunu da arkadaşlar bu şekilde oynayalım. E, nereden baksanız bir günde e, bir buçuk milyar gibi bir kazancımız olacak. Bu şekilde oynarsak ben dediğim gibi gol var yüz on beş nokta com'da değerlendiriyorum bunları. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kombinime inanıyorum. E, Olympiakos maçıyla maç sonucu bire arkadaşlar yüklü girdik beş bin lira. Diğer bir kombinimize P S V Galatasaray maçına ve Sturm Graz O S B K maçına bir buçuk üst girdik. Onlara da biner lira bastık arkadaşlar. Herkesin tekrardan bayramını kutluyorum. E, bol kazançlar diliyorum.